Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayeti kerimesine gelmiştik. İnna evhayna ileyke, e, kuşkusuz sana vahyettik. Kema evhayna, vahyettiğimiz gibi, ila Nuhin, Nuh'a ve nebiyyine ve peygamberlere, min e, ba'dihi ve ondan e, sonraki peygamberlere ve kema, bakın burada bir kema vardır diyor. Ve evhayna e, ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a. Evet, e, onlara da e, vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e ve e, İshak'a, e, İbneyhi, yani iki e, oğluna, İsmail ve İshak'a ve Yakub'e ve Yakub'a da vahyettik e, ki İbne e, İshak, İshak'ın oğlu Yakub'a. Vel esbat, evet, vel esbatı. Esbat e, kimdir? E, bakın burada demiş evladehu, e, yani onun evlatları, Yakub'un e, evlatları aleyhisselam. E, bunu evladihi diye okuyabiliriz. Peki ve Süleymane, ve Süleyman'a da e, ki e, ne yaptık? Süleyman'a e, vahyettik. Ve ateyna, verdik, ebahu, babası Davude, Davud'a zeburan, zebur'u verdik. E, bil e, fethi, evet, bil fethi yani e, fetha e, ile e, diyor. E, ve e, ismun lil e, kitap. Bu e, kitabın ismidir. El-Mu'ta. El-Mu'ta e, verilen e, kitap. E, ve bi, e, ve dammi ve bir dammi de okuyabilir. Burayı bakın şuraya B harfi var bazı, işte bakın şöyle e, gelmiş. Ve bir dammi yani fethayla da gelmiş. Zeburan şeklinde ve bir dammi dammeyle de gelmiş. Zeburun burada mastar olur. Bir mana mezburen, e, mezbur yani yazılan manasında, ey mektuben şeklinde, yazılan manasında. yüz altmış dört ve e, erselna, e, bakın burada erselna vardır diyor. E, Rusulen, e, rusulen gönderdik rasulleri. Kat kasasnahum, e, onları e, ne yaptık? Anlattık aleyke sana. E, min e, kabl. Min kablu e, yani daha e, önceden, e, bundan evvel e, anlattık. E, ve e, rusulen yine bir takım rasuller, lem neksushum aleyke, yani e, onları sana e, anlatmadık. Anlatmadığımız bir takım rasuller. Ruviye, rivayet edildi ki ennehu teala ba'ase semaniyete alaf nebiyyin, E, yani e, sekiz bin peygamber gönderdi. E, bunlardan e, bakın erbaate alaf min e, İsrail. E, evet, e, bu e, burada sanki bir kelime yine eksik. Ne diyeceğiz buraya? Min beni İsrail. Yani İsrailoğullarından e, işte dört bin tanesi onlardandı. Ve erbaate alaf min sairin nas. dört bin tanesi de diğer insanlardandı. Kâle şeyh. E, bunu e, Şeyh Celaleddin el-Mahalli söylemiş. E, fi e, sureti e, Gafir. E, Gafir suresi yani Mü'min e, suresinin yetmiş sekizinci ayeti kerimesinde. Ve kellemallahu Musa, yani onun tefsirinde. Ve kellemallahu Musa, ve Allah Musa ile e, kelam etti. E, bila vasıtatin, yani vasıtasız olarak e, konuştu. E, evet, bila ve kellemallahu Musa e, teklimen. Evet, burada teklimen var. Onu da buraya biz e, ekleyelim. Evet, teklimen yani bir kelam ile ne yaptı? E, kelam etti şeklinde. Evet, konuşmakla konuştu. Peki e, yüz altmış beş Rusulen, peygamberler, evet, gönderdik. E, bedelun min rusulen kablehu, daha önce geçen rusulenden bedeldir diyor. E, mübeşşirine, müjdeleyiciler olarak gönderdik. Bis sevabi men e, amene. Yani iman e, eden kimseye mükafatla müjdeleyen, müjdeleyiciler olarak. Ve münzirine, ve uyarıcılar, korkutucular olarak gönderdik. E, bil ikabi, yani ceza ile men kefera, inkar edenleri ceza ile, azap ile uyarıcılar olarak. Erselnahum, onları gönderdik li ella, ki yekune e, olmasın diye e, linnasi, insanların alallahi, Allah'a karşı e, hüccetun, e, bir e, işte delilleri e, olmasın diye. E, tukalu e, denecek, söylenecek bir delilleri. E, bade e, sonra irsalir rusul. Burada irsal kelimesi vardır diyor. Yani gönderilmesinden er-rusul, peygamberlerin ileyhim, kendilerine gönderilmesinden sonra ki e, feyekulu e, ki ne demesinler? E, Rab, e, evet, Rabbena, Rabbimiz, levla erselte ileyna rasulen, Yani bize bir işte Resul gönderseydin de fenettebi'a ayatike, biz senin ayetlerine uysaydık, tabi olsaydık e, ve nekune minel müminin ve müminlerden olurduk demesinler diye. Bu da başka surede geçiyor. Febe'asnâhum, evet onları ne yaptık? E, gönderdik peygamberleri. Li kat'i udurihim, yani onların mazeretlerini bitirmek, kesmek için. Ve kânallâhu azîzen, evet, Allah azizdir, üstün, mutlak galiptir. Fi mülkihi, mülkünde, hakimen, yani hikmetlidir. E, fi sun'ihi, yaratışında, sanatında hikmet sahibidir. E, ve yüz altmış altı ve nezele lemma su, e, evet sorulduğu zaman, e, burada su ile diye değil de bunu malum okuyacağız. Yani seele, Yahudiler sorduğu zaman an nübüvvetihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin peygamberliği hakkında e, sordukları zaman e, fe enkeruhu, onu inkar ettiklerinde e, lakinnallâhe yeşhedü, evet e, bakın lakinnallâhe yeşhedü, ancak e, Allah şahitlik eder. Evet, şahitlik eder. Yübeyyinu nübüvveteke, e, yani e, senin işte peygamberliğini ne yapar? Beyan eder, açıklar. Bima unzile ileyke. Evet, e, sana e, indirdiği o e, ne ile? Kur'an ile, yani minel Kur'an, Kur'an'dan el muciz. E, o e, muciz olan, yani insanları aciz yapan Kur'an ile. E, enzelehu, onu indirdi. Evet, onu indirdi. E, şöyle e, enzelehu indirdi. Mültebisen, iç içe indirdi. Bi ilmihi, ilmiyle. E, evet. E, ey e, alimen bihi, e, yani onu e, bilerek. E, ev fihi e, ilmuhu veya onda ilmi e, bulunarak, ilmi olduğu halde. E, vel melâiketu yeşhedûne, ve melekler de şahitlik ederler leke, sana eydan aynı şekilde. Ve kefâ billahi şehîdâ, şahit olarak Allah yeter e, ala zâlike, bunun üzerine. yüz altmış yedinci ayet-i kerime. İnnellezîne keferû, muhakkak ki inkar edenler, billahi, Allah'ı inkar edenler ve saddu, ve alıkoyanlar, ve saddu, engelleyenler, e, neyden? E, an sebilillah, Allah'ın yolundan engelleyenler, e, yani dinil İslam, İslam e, dininden, e, bi ketmihim, Saklayarak, gizleyerek. Neyi? Naate Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatını gizleyerek. Ki vehumul yahud, onlar Yahudilerdir. Kad zallu dalalen ba'ida. Evet, onlar uzak bir sapıklıkla sapmışlardır. E, anil hakkı, haktan. yüz altmış sekizinci ayeti kerime. İnnellezîne keferû billahi. Muhakkak ki Allah'ı inkar edenler, billahi bakın burada var. Ve zalemu, ve zulmedenler. Nebiyyehu, peygamberine, bi kitmâni naatihi, onun işte sıfatlarını gizleyerek zulmedenler. Lem yekunillahu liyagfira lehum. Allah onları bağışlayacak değildi. Ve la liyehdiyehum tariqa, ve onları ulaştıracak değildi yola, yani doğru yola, e, minet duruki, yollardan bir doğru yola. yüz altmış dokuzuncu ayeti kerime, e, İlla tarika cehennem. Evet, cehennem yolu e, hariç. Cehennem hariç. E, ey e, yani et tarika el müeddi ileyha. Yani o yola sevk eden, bu müeddi ileyha yani götüren, sevk eden. Halidine, ebedi kalıcılar olarak, mukadderinel hulud, yani e, onlara ebedilik takdir edilmiş bir halde. Fiha, e, orada, e, o cehennemde. İza dehaluha, oraya girdikleri zaman ebeden, ebedi olarak. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ, ve bu Allah'a e, çok kolaydır. Yesîrâ, e, bu çok kolaydır. Yani heyyinen, heyyinen o da aynı kolay, basittir. Ya eyyühen nas, ey insanlar, ey e, yani ehlu Mekke, Mekke ehli. E, kad câekum er-rasul, muhakkak ki size peygamber e, geldi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, bil hakkı, hak ile geldi. Min rabbikum, Rabbinizden. Fe aminu, o halde iman edin, bihi, ona. E, ve kısidu, ve yönelin. Evet. E, hayran lekum, e, yani sizin için e, hayırlı olana yani. Mimma entum e, fihi, yani şu içinde bulunduğunuz durumdan. Ve in tekfuru, eğer inkar ederseniz, bihi, onu, fe inne lillahi ma fis semavati vel ard, Ve muhakkak ki göklerde ve yerde ne varsa e, nedir? Allah'ındır. E, mülken yani mülk bakımından ve halkan ve yaratış bakımından ve abiden ve kul, kulluk bakımından. Fela yedurruhu e, küfrukum, sizin inkarınız, küfrünüz ona zarar vermez. Ve kânallâhu alimen, Allah e, her şeyi hakkıyla e, bilendir. Bi halkihi, evet, alimen bi halkihi, yani yarattığı her şeyi, hakimen ve hikmet sahibidir. Fi sun'ihi, e, yani yaptığı işte, bihim onlara, onlara e, yani e, kullarına e, işte her türlü tasarrufunda hikmet e, sahibidir. Dedik burada e, sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.